Saçlarınızın uzamasıyla ilgili sorun mu yaşıyorsunuz? Saçlarınız mı dökülüyor? Saçlarınızda kepeklenme mi var? Saçlarınız kırılıyor mu? Yetişkin tüm kadın ve erkeklerin en önemli sorunlarından biridir saç. Dökülür, zayıflar, uzamaz. Size bu ürünle saçlarınızın sağlıklı olmasını sunuyoruz. Bu avantajı sunuyoruz. Bir ay boyunca siz bunu uyguladığınız zaman göreceksiniz ki saçlarınız 4 ya da 5 santim uzayacak. Kargo ve KDV dahil evinize teslim 99 lira. Şu anda ekranda gördüğünüz numarayı arayın ve ürüne sahip olun. Uygulaması çok basit. Ürünün paketinin içinden bir çift eldiven ve bir bone çıkıyor. Siz eldivenleri takıyorsunuz, uygulamayı öyle yapıyorsunuz. Çünkü bu ürün vücuttaki tüm tüyleri uzattığı ve güçlendirdiği için parmak üstündeki tüylerinizin uzamasını istemiyoruz. O yüzden mutlaka ve mutlaka eldivenle uygulama yapın. Sonrasında şunu yapıyoruz. Saçlarımızı yıkıyoruz. Sonra eldivenlerimizi takıyoruz. Eldivenlerimizi taktıktan sonra ürünümüzü saçımıza 5-10 dakika boyunca uyguluyoruz. Bu uygulamayı haftada en az 4 gün yapmayı sakın unutmayın. Ve 4 gün sonunda saçlarınızın güçlendiğini ve dökülmesinin durduğunu göreceksiniz. Daha sonra bonemizi takıyoruz. Fön makinemizi alıyoruz. Saçlarımızı yine bir 5-10 dakika boyunca ısıtıyoruz. Isıtma işlemini bitirdikten sonra 45 dakika ya da 1 saat boyunca boneli bir şekilde bekleyeceğiz. Daha sonra bonemizi çıkaracağız, saçlarımızı durulayacağız ve hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teez ile sağlıklı saçlar, ışıldayan gülüşler.
Sadece 99 lira KDV dahil, kargo dahil ve evinize teslim olmak üzere. Ürünümüz çok basit. Kullanırken dikkat etmeniz gereken başka bir şey de ürünün gözlerinize, açık yaralara ve sivilcelere temas etmemesi. Ve bu ürünü kullandığınızda gerçekten sağlıklı saçlara sahip olacaksınız. Ama unutmayın, haftada en az 4 gün uygulamanız lazım. 4 gün sonunda bakacaksınız ve bu bir hafta sonunda, ilk bir hafta sonunda göreceğiniz şeye inanamayacaksınız. Çünkü saçlarınız güçlenecek, dökülmesi duracak ve bir ay boyunca siz bunu uyguladığınız zaman göreceksiniz ki saçlarınız 4 ya da 5 santim uzayacak. Siz fark edeceksiniz, çevrenizdekiler fark edecek. Gülümsemeniz değişecek, bakışınız değişecek, aynada kendinizi beğeneceksiniz. Artık kaynak yaptırmak, saç ektirmek gerçekten çok pahalı kıymetli izleyiciler. Ben kendi arkadaşlarımdan biliyorum. Bu konuda bankalardan kredi çekenler bile var. Çünkü gerçekten çok ciddi bütçelere yol açıyor. Eğer siz böyle yaptırmak istemiyorsanız ve yeni bir çözüm arıyorsanız işte size o çözümü sunuyoruz. Teez. Artık hayatınızda Teez var. Saçlarınıza zevkle dokunacaksınız, keyifle tarayacaksınız, ona şekil vereceksiniz, hayatınızı güzelleştireceksiniz. Bunun için kaynak yaptırmaya, saç ektirmeye gerek yok. Unutmayın, bu konuda bankadan kredi çekip saç ektirenler var. Bu çok pahalı bir uygulama. Biz size daha doğal, dünyada kabul görmüş ama Türkiye'de ilk ve tek bir ürün sunuyoruz. Teez'i sunuyoruz. Kullanmak isteyeceksiniz, deneyeceksiniz, çevrenizdekiler de görecek ve onlar da isteyecekler. 99 lira KDV ve kargo parası dahil evinize teslim. Hiçbir sakıncası yok. Ve mutlu olacaksınız, güçlü, sağlıklı saçlara, ışıldayan bir yüze sahip olacaksınız. Denemek istiyorsanız şu anda ekranın altındaki numarayı arayın ve bu ürüne sahip olun.